Merhaba. ŞoTiGame'e hoş geldin. Evet, dediğim gibi söz verdim, buradayım bak. Akşam video hazırlayacağım dedim size, hazırladım. Hazırladım abi. Red Hulk'tayız.
王の称号を獲得するのは
Evet, Saka, Saka. Evet, valla bilmiyorum. Şu an aldığım izlenimlere göre kimi istediği oyuncuları çıkarmış, kimi çıkaramamış. Kimi çok mutlu, kimi çok mutsuz. Kimi ben oyunu bırakacağım istemiyorum diyor. Kimi ya çok keyif alıyorum, gelene vuruyorum, gidene vuruyorum diyor. Bakalım biz de ne yapacağız? Biz de takımı değiştireceğiz. Takım şu an benim e, bu şekildeydi. Ama Japon'a çevireceğim. E, Japon'a çevirdiğim zaman da böyle oluyor. Tabii koruyucu Japonları falan da koyacağım. Şimdi mesela yüzde beş koruma veren Misugi var. E, ona göre ayarlayacağım takımı. Bu da yüzde iki veriyor. Çok fazla bir şey değilmiş. Artık şu Hyuga'yı falan değiştireceğim. Kalede Müller var. O yüzden dört tane kırmızı. Zaten kırmızıdan bol ne var? Onları falan koyacağım. Bakalım neler olacak. Aoi ile Hyuga'nın çıkmasını, Akai'nin çıkmasını çok istiyorum. Yani Aoi şey çıkarsa, yani iki tanesi çıkarsa en azından o, e, Aoi ile, hadi Akai'yi sallıyorum, anladın mı? Akai'yi sallıyorum. Aoi ile Hyuga'yı dört yüz elli D B'ye alabilirsem Red Hulk'a benim için yeniden bir başlangıç olur. Umarım alırız. İlk step'i atıyorum. İlk elin günahı olmaz be oğlum. İçime doğuyor. Üçünü birden dört yüz elli D B'ye alacağım. İlk step'te aldım. İlk step'te aldı. Hadi. Red Hulk. Yıldırım bir, bir debut geliyor. Ah. Evet, bu yüz elli D B'de bir bok almayacağımız anlamına geliyor. Çünkü şeyi vermiş. Yani bir tane fest verdi bana. Belki bir mucize olur, bir tane daha verirse. Çünkü hemen hemen yüz elli dört step'te bir tane S S R yakıyor. Ondan da şöyle kayda değer bir bok yakmıyor. Anladın mı? Biz Tsubasa abi. <laughs> Oğlum çıkmazsa zaten Red Hulk, Red Hulk'u bekletiriz ya. Red Hulk'u oynamayız herhalde Red Hulk'la. Burada bu da boş. Ya bu transfer e, iki bin yirmi ikide Red Hulk'u görecek misiniz? Görmeyecek misiniz transferi? Yani iki tanesini ba-, alabilirsem Red Hulk'u göreceksiniz. Ama iki tanesini alamazsam göremezsiniz.
Hadi Red Hulk. Sahaya dön. İlk yüz elli D B. Hani beleş D B'yi de veriyor şu an. Beleş D B'yi de atalım. <laughs> Baksana. Beleşten de bir bok yok. Abi yüz elli D B çöpe gitti. Hiçbir şey yok. Yani Tsubasa'nın o şutu falan hikaye. Hikaye. İkinci yüz elli yani. İkinci step'teyiz. Burada da bir tane verecek. Korkuyorum ya.
行くぞ、翼くん。美咲くん、足は。
Ana banner geldi ya. Hadi be, içeride patlatacak bir tane galiba. Ana banner geldi. Patla. Patlayacaksın ya. Patlamadı lan. Abi inanamıyorum ya. Evet, şu an duygularım değişti. Şu an sinirleniyorum. Öfke böyle içimde hemen şu iki tane debut festi gördükten sonra sinirleniyorum. Ve muhtemelen bu şekilde insanlar oyunu bırakıyor.
行くぜ。
Oy da şaka gibi ya, hiçbir şey yok. En azından Aoi gelirse pasör konusunda sıkıntım vardı benim bu takımda. Ee, pasör konusunda birazcık bana destek olabilir. Aoi gelirse. Abi hiçbiri gelmiyor ya.
何？
Abi Red Hulk final. Red Hulk final videosu mu acaba? Yine boş. Abi ooo!
ロベルトとサッカーをするの は本当に楽しいよ。
Abi banner. Abi banner verirsin. Abicim banner. Abi banner. İki tane banner. Aoi Hyuga. Abi Aoi Hyuga geldi. İkisi birden. Aoi. Aoi. Az siktir be. Ya bu nedir ama ya? Oğlum hepsi de debu, hepsi aynı kart ya. Ha debutu geçtim dupe ya.
腕はロ ベル トとサッカーを するのは本当に楽しいよ。
Ya siktir git. Amına koyayım Rob, tövbe tövbe. Küfür ettiriyor beni ya. Dalga mı geçiyorsun ya? Pezevenk.
Al git.
南米の黒ヒョウとは俺様のことだぜ。
Ya oyunu öyle bir hale getirdiler ki abi başka F E S çıksa da F E S'ler çöp olduğu için hiçbir işine yaramıyor abiciğim ya. Hele mesela benim gibi Japon Mapon kurmaya çalışsam mesela bu kartı ya ne yapacağım ben? Senin panter şunu yiyeyim ya. dört botmuş, dört buçuk bot. Ya yiyeyim ben bunun botunu ya. üç yüz de abi o kadar biriktir biriktir biriktir. Gel abi burada on dakikada bir videoda bütün takımı çöp et. Çöp et gitsin.
行くぜ。
Evet, iki senelik bundan önceki Red Hulk. Hmm. Hani ilk samuraylar Igawa ve Toga'nın geldiği dönemde iki bin D B ile çöp oldu. Bond'un ilk çıktığı dönemde çöp oldu. İdare eder mi şu anki haliyle? İdare eder ama idare etmesinin bir anlamı yok. Red Hulk burada yine uzun bir zaman yatacak abi. Oynamayacağım yani. Bitti. Red Hulk'un iki bin yirmi ikiye girer girmez finali yaptı abi. Bundan sonra vereceği bir tane olur. Bir taneyle yarım yamalak. Onu da ver, ver, vermeyecek zaten. Yani neden böyle yaptığını anlamış da değilim.
俺の全力のサッ
Abi şuraya bak. bin dokuz yüz yirmi iki model Schneider vurdu. Şimdi çevirecek bir tane bak. Yavşak ya. Şimdi sevinir miyim lan ben bana? Şimdi çevireceksin. Ha?
行くぜ。
な、何？
Kulaklıkla izleyenler için özür dilerim. Ama <laughs> buradan da başımızı alalım. Evet. Red Hulk'un transfer dönemi kapanmıştır. iki bin yirmi ikide ilk kaybımızı verdik. Red Hulk G G. G G abi. Red Hulk gitti. O kadar Japon takım yapmaya çalıştım. İyi kötü bir şekilde bir şeyler yaptım. Ama şu fest döneminde Red Hulk gidişiyle her şey bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.